Sinan Meydan, Sözcü. O imza Atatürk'e ait. 24 Kasım 1934 tarihli Ayasofya Kararnamesi'ndeki K. Atatürk imzasının aynısı 26 Kasım 1934 tarihli 5 ayrı kararnamede daha var. Türkiye'de tarih son yıllarda hiç olmadığı kadar çok siyasete alet ediliyor. Güncel siyaset, hatta gündem değiştirmeye yönelik geçici siyasi söylemler bile tarihle meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Son olarak Ayasofya tartışmasında bazı kişilerin, ki aralarında tarihçiler ve gazeteciler de var, Ayasofya'yı müzeye dönüştüren 24 Kasım 1934 tarihli Bakanlar Kurulu kararnamesindeki Atatürk imzasının sahte olduğunu iddia ettiklerine tanık olduk. İşte bugün bu iddiaya resmi belgelerle cevap vereceğim. 21 Haziran 1934'te 2525 sayılı Soyadı Kanunu çıktı. Soyadı Kanunu 2 Temmuz 1934'te 2741 sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Soyadı Kanunu'nun ikinci maddesinde söyleyişte, yazışta, imzada öz ad önde, soyadı sonda kullanılır deniliyordu. Soyadı Kanunu'nun resmi gazetede yayımlandığı 2 Temmuz 1934'ten sonra herkes resmi evraka soyadıyla imza atacaktı. Cumhurbaşkanı Atatürk de buna dahildi. Yurttaşlar soyadı alırken ayrıca özel kanun çıkarılmamış, alınan soyadlarını nüfus müdürlüklerine kaydettirmeleri yeterli görülmüştü. Atatürk'e 24 Kasım 1934 tarihli ve 2587 sayılı bir kanunla meclis tarafından soyadı verilmesinin nedeni kanun görüşmelerindeki ifadeyle ona duyulan derin saygı ve sevgidir. Ayasofya Kararnamesi'nin tarihi 24 Kasım 1934'tür. Yani 2 Temmuz 1934'te resmi gazetede yayımlanan Soyadı Kanunu'na göre soyadı alan herkes gibi Atatürk de 2 Temmuz 1934'ten itibaren resmi evraka soyadıyla imza koyma hakkına sahiptir. Ancak o günlerde henüz Atatürk soyadı almamıştı. Bu nedenle resmi evrakı Gazi Mustafa Kemal adıyla imzalamaya devam etmiştir. Atatürk, 24 Kasım 1934'te 2587 sayılı kanunla Atatürk soyadını alır almaz, bu kanunun 27 Kasım 1934'te resmi gazetede yayımlanmasını beklemeden aynı gün 24 Kasım 1934'te Ayasofya Kararnamesi'ni Kemal Atatürk soyadıyla imzalamıştır. Çünkü Genel Soyadı Kanunu'nun resmi gazetede yayımlandığı 2 Temmuz 1934'ten itibaren herkes gibi Atatürk de soyadıyla imza atma hakkına sahiptir. Nitekim Atatürk, soyadı resmi gazetede yayımlanmadan önce 24-27 Kasım 1934 arasında sadece Ayasofya Kararnamesi'ne değil, başka kararnamelere de Atatürk soyadıyla imza atmıştır.
Yani Ayasofya Kararnamesi'nde K. Atatürk imzasında soyadı kanunundan kaynaklı şüpheli bir durum yoktur. 24 Kasım 1934 tarihli Ayasofya Kararnamesi'ndeki imzanın Atatürk'e ait olmadığını iddia edenlerin kendilerince en güçlü kanıtı, orada görülen imzanın klasik K. Atatürk imzasından farklı olduğu ve o imzanın başka bir resmi belgede olmadığı şeklindedir. Sırayla gidelim. Ayasofya Kararnamesi'nde görülen K. Atatürk imzasının klasik K. Atatürk imzasından farklı olmasının nedeni bu imzanın daha sonra göreceğimiz klasik K. Atatürk imzasının ilk şekli ham hali olmasıdır. Atatürk birkaç gün bu imzayı kullanmış, daha sonra o bildiğimiz klasik K. Atatürk imzasını kullanmaya başlamıştır. Cumhuriyet Arşivindeki bazı belgeler Atatürk'ün 24 Kasım 1934 ile 27 Kasım 1934 tarihleri arasında bazı kararnameleri Ayasofya Kararnamesi'nde gördüğümüz o K. Atatürk imzasıyla imzaladığını kanıtlıyor. Yani Ayasofya Kararnamesi'nde gördüğümüz imzanın başka yerde olmadığı iddiası doğru değil. Ayasofya Kararnamesi'ndeki o K. Atatürk imzasının aynısı 26 Kasım 1934 tarihli 5 ayrı kararnamede daha var. Dolayısıyla başka kararnamelerde de görülen Ayasofya Kararnamesi'ndeki o imza Atatürk'e aittir. Ortada şüpheli bir durum yoktur. Cumhuriyet Arşivinde Bakanlıklar Arası Tayin Daire Başkanlığı belgeleri arasında bulunan Atatürk'ün imzaladığı bu kararnamelerdeki K. Atatürk imzası, Ayasofya Kararnamesi'nde gördüğümüz K. Atatürk imzasının aynısıdır. Ayasofya Kararnamesi'ndeki Atatürk imzasının Atatürk'ün klasik K. Atatürk imzasına benzemediğini söyleyerek Ayasofya Kararnamesi'ndeki imza Atatürk'e ait değil diyenler, Atatürk'ün aynı imzayı bu tayin kararnamelerine de atması karşısında ne diyecekler? Yoksa bu tayin kararnamelerindeki imzalar da mı sahte? Görülen o ki Atatürk, 24 Kasım 1934'te Ayasofya Kararnamesi'ne attığı imzasının aynısını 2 gün sonra 26 Kasım 1934'te 5 ayrı tayin kararnamesine daha atmıştır. Bu arada Atatürk bu soyadıyla ilk imzalarını attığı o günlerde hem Ayasofya Kararnamesi'nde gördüğümüz Atatürk'ün A'sı büyük, o K. Atatürk imzasını hem Atatürk'ün A'sı küçük başka bir K. Atatürk imzasını hem de hala Gazi Mustafa Kemal imzasını atmaya devam etmiştir. Bir süre sonra bunlardan vazgeçip bildiğimiz o klasik K. Atatürk imzasını kullanmaya başlamıştır. Demem o ki 26 Kasım 1934 tarihli 5 ayrı kararnamedeki K. Atatürk imzası 24 Kasım 1934 tarihli Ayasofya Kararnamesi'ndeki imzanın Atatürk'e ait olduğunu kanıtlamaktadır. Sinan Meydan, Sözcü.